Yeah, I'ma make this shit hot.
Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yavuz Selim. Bugün sizlerle beraber güzel, eğlenceli bir video çekeceğiz. Dostlarım şöyle liçlere geldim. Saati de hatta göstereyim. Saat on on diyelim. Şöyle bıraktım dostlarım. Eğer vakit olursa şöyle birazcık lich döneceğiz. Üstünde bin iki yüz elli e, coin var. Yani para var. bin iki yüz elli para var. Böyle başladık diye düşüneceğiz. Haricinde şu an düşen bir şey yok. Aslında ben görev yapmak için geldim. Baktım boş dostlarım. iki saat eğer olursa farm videosunu çekeyim dedim. Deneyelim bakalım ne olacak dostlarım. Kendinize iyi bakın. Eğer iki saat boyunca bunu çekersem zaten sizlerle paylaşırım. Sizlere öyle diyeyim. Bay bay. Herkese selamlar dostlar. Şöyle saat göstereyim. Saat tam bir saat oldu. Hatta iki üç dakikada geçmiş. Hiçbir şey atmadı şu ana kadar. Ne M S ne buz. üç tane dört tane çöp attı. Haricinde bir şey yok. Ee, böyle biraz daha takılacağız. Ee, öyle diyeyim size. Bakalım yani bir şey atacak mı atmayacak mı? Yani çok çok seri de dönmüyorum işin doğrusu. Bu sıfırdan Priest serisinin çarı henüz o kadar yeteri şekilde atağım yok maalesef. Silahımız falan yine iyi ama kıyafetleri de tam düzeltirsek e, slotları seri dönmeye başlar diye düşünüyorum. E, ama çok seri değilim dostlar. Zaten pus falan hiçbir şey yok. Hani direkt sıfırdan olduğu için niye buna gitmiyor? E, yani şu an bu şekilde dostlarım. Şöyle çok vaktinizi de almayayım. E, vakit kaybı olmasın. dört tane çöp var. Buz atmadı. M S atmadı. Normalde ben videolarda şanslıyım biliyorsunuz. Hani böyle ikişer üçer tane alırım her seferinde. Ee, ama harbide çok kötü geçti. Lich de şu an hani bir saat tabii şu an çok uzun bir süre geçmedi. Bir saat ama videoda güzel bir busu görseydik tatlı olurdu yani. Bir bus bir M S görseydik en azından çok tatlı olurdu. Ben iki saatte hani ne bileyim belki bir veya iki tane alırım diye düşünüyorum ama e, böyle giderse hiçbir şey <laughs> alamayacağız. E, bir dursun bakalım, biraz daha takılalım. Gelen eden yok, çöken yok slota. E, muhtemelen buradaki arkadaşlar makro falandı, banlandılar. Yoksa buraları hayatta boş bulamazsın yani. Lich her zaman full dolu. Biraz daha bekleyeceğiz. İkinci bir saatimizde tekrardan görüşürüz. İnşallah bir şeyler düşmüş olur. Şu an bu şekildeyiz. beş yüz K nakit para kasmışız. Ee, bir miktarda düşük e, seviyede çöpler var. elli K altı çöpleri toplamıyorum. elli K'nın üstündeki çöpleri topluyorum. Ee, o şekilde bilgisini vereyim. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Dostlarım bir tane M S düştü. Hala e, şey yok, buz yok. Neredeyse bir buçuk saat olmuş. M S'yi görür müyüm bilmiyorum. Yani şimdi öyle ekranı açınca fark ettim ama Monster yazıyor mu? Böyle yine dikkatli bakayım. Ha yok değil. Ha şurada aynen. Monster Stone dostlarım az önce düştü.
Evet, pardon. Takıl kanka sonra. Size edit yapıyordum bu arada arkada. Ee, onunla uğraşıyordum. Bir yandan fan videosu çekiyordum. Bir yandan sıfırdan pres videosunu çekiyordum. Böyle her şey <laughs> aynı anda oluyor bende. Ee, yapacak bir şey yok artık. Ne yapalım? Bir daha dedim dostlarım. Bir ara yapacak bir şey yok. Çünkü fan videosuna ayrı vakit ayırmam lazım. Sıfırdan serisine ayrı vakit ayırmam lazım. Slotları boş bulmam ayrı bir mesele. Edit yapmam ayrı bir mesele. Size bir yandan da video yetiştirmeye çalışıyorum. Ondan dolayı da şey yapıyordum. Ee, video editliyordum. Öyle diyeyim. Bilmiyorum dostlar, bu gece bunu burada bırakalım mı? Fayda mı olur? Zarar mı olur? Tam çözemedim ama olmazsa bir bakalım yani. Ben de emin olamadım. Şimdi M S doğrusu on yedi M S videomdan sonra çok işime gelmiyor işin doğrusu. Hani beş M S'de bir tane bana drop atacak da o da para edecek de falan da falan da değil. Dostlarım bir M S daha attı. Şöyle hızlıdan göstereyim. Arka arkaya attı resmen. Şöyle hatta az önce neredeydi? Gördüm de bir daha bakalım. Kaybolmazsa. Ah şurada dostlar. Yani iki M S'yi üst üste attı. Aslında güzel oldu. Bir M S attı. Aradan iki üç dakika geçti. İkinci M S'yi attı. Güzel oldu da iki tane de şöyle busu atsan üst üste var ya. Sabaha kadar burada yakarım yani. Olsa süper olacak artık. Bus atmadı ya. İki bus atsaydı var ya tadından yenmezdi şu an. Çok süper olurdu. Biraz daha bekleyelim. Tam olarak bir buçuk saat oldu. Hatta yok iki saate yakın yani on beş dakikası var iki saat olmasına. Biraz daha bekleyelim bakalım ne olacak. Herkese tekrardan selamlar dostlarım. Tam olarak neredeyse iki saat oldu. iki üç dakika kaldı. Şöyle göstereyim. üç dakikamız, iki buçuk dakikamız kalmış. Dostlarım iki tane M S düştü. O da arka arkaya düştü. İlk saatte hiçbir şey düşmedi. İkinci saatte iki tane M S arka arkaya attı. Buz hiç düşmedi. Yani şurada en az ben bir veya şanslı gitsek iki buz düşer diye düşündüm ama düşmedi. B D V'ye de daha var yani elli beş dakika var. Hatta çekmesine bir saat var tam olarak. Bir, bir saat daha duracağım. Kimse de kasaya da gelmedi. Ee, kitabım falan bitiyor ama bir, biraz daha böyle bir gideceğim. İnşallah bir aksilik olmaz. Bakalım dostlar ya. Yani şu an tatmin edici değil tabii ki. Tam bir em nakit para kasmışız. elli tanenin üzerinde pot harcadık. Yanlış değilsem yetmişe yakın bir pot harcadık. Can pot harcamadık. Ee, bir tane Genie Hammer bastım. Bir tane Magic Hammer bastım. Bir tüp de Genie'miz gitti. Size de öyle söyleyeyim. Bir, bir saat daha bir dursun. Bir bakalım duruma göre. Hem B D V'ye gitmeye doğrusu niyetim var. Ee, bildiğiniz üzere bu sıfırdan serisinin çarı. O yüzden hiçbir etkinliği yani elimden geldiğince tabii ki çoğu etkinliğe zaten katılamıyorum da elimden geldiğince etkinliklere katılmak istiyorum. Belli bir yere bırakmak istemiyorum çarı. Ee, ama burası buz atıyor. Güzel buz atsaydı çok sevinecektim. Bir, bir saat daha dursun dostlar. Bir saat daha uzatalım videoyu. Gelen giden olmazsa, kasa atan olmazsa. Böyle birazcık daha devam edelim. Bakalım ne olacak B D V'ye kadar.
Herkese selamlar dostlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Ee, şu an hiçbir değişiklik yok. üç saatte iki tane M S aldık. Ya zaten buranın drop oranı ortalama üç dört saatte bir boost diye biliyordum ben. Ee, sadece bir önceki videomda, Lich videomda biliyorsunuz en fazla izlenen videolarından bir tanesi de o Param Taksi, Lich, onlar çok fazla izlenen. Yani farm videolarım biraz fazla izleniyor. yedi sekiz bine yakın izlenmişti. O e, videomda bir saatte üç buz, üç M S yanlış değilsem almıştım. Ee, ama tabii o videoda da belirtmiştim. Hatta videoya şimdi yine açtım baktım. O videoda da belirtmiştim. O bir şanstı. Ee, her zaman denk gelmez. Günlerce lich yaptığımı bilirim. üç dört saatte bir tane buz atar. Şans üç saat oldu dostlarım. En ufak bir buz yok. iki tane M S'miz var. Yine ben şuraya koyayım. Ee, haricinde hiçbir şey yok. Ee, B D V'ye tıkladım. İşin doğrusu sıfırdan P S hesabını kastığım için buradan bir boost alsaydım hiç dokunmayacaktım ama şimdi hiç boost almadım. Ee, level'ım da yetmiş dört, yetmiş iki civarını atıyor, iyi biliyordum ama yetmiş yediye kadar da atıyor diye biliyordum ama şimdi riske de atmak istemiyorum. Sıfırdan serisi olduğu için bir yeşil kutu benim için çok değerli. Yeşil kutu yeşil kutudur, öyle söyleyeyim. Oradaki içerik için de çok önemli. Ee, yani bir B D V'ye gideceğim. Boş kalırsa yine gelir burada bırakırım. Belki gerekirse sabahlatırız ama bir bakalım dostlar. Yani bir boost atsaydı gerçekten çok mutlu edecekti. Atmadı şansımıza. B D V'nin üç dört dakikası kaldı. İnşallah o üç dört dakikada bir tane boost gelirse çok sevinirim. Belki B D V'yi bile iptal ederim yani. Ama şu an gelmedi maalesef. Şu an full cepten yiyoruz. Ee, bir tane Genie Hammer, üç tane Magic Hammer harcadım. Ee, bir buçuk tüpte Genie harcadım. Şu an gelen bir şey yok çöplerin dışında. Artı yüze yakında mana potu harcadım. Böyle bir B D V molası verdikten sonra geldim. Saat kaç olmuş? iki on, yani dört saattir buradayız. Değil mi? dört saat oldu. Dostlarım bir M S attı ya. Şey M S diyorum, bir buz attı. Yani çok şükür diyorum, artık yapacak bir şey yok. Nerede attı onu da görmedim ama yani yeni attı. bir iki dakika içinde attı. Çünkü edit yapıyorum. Ara ara da kontrol ediyorum çarı. Hani gelen açan eden bilmem ne var mı diye. Dostlarım en azından dört saatte bir tane e, buz, iki tane M S aldık. Çok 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 az atıyor. Çok çok az atıyor. Yani bu kadar az olması imkansız. Muhtemelen biraz sonra görev itemlerini de kapatırım. E, sadece şey yaparım. E, busla M S'leri toplarım. Çöpleri de hiçbirini toplamıyorum. Ama çok az atıyor. İnşallah bir yerde şansımız döner açılır da. Yani buradan gerçekten karlı ayrılmak istiyorum. Yani M S'den çünkü bir şey alamayacağız. Bu bir iki tane bile fazla atsa bana kar. Şu an Ee, ne harcadım dostlarım size söyleyeyim. Yani şu pakette bittikten sonra bir nokta dört, bir nokta dört, iki sekiz yüz geniye harcadım. Yani iki tane geniye hammer harcadım. Ee, üç tane de baggage hammer harcadım. Yani bu boost beni kurtarmaz. Size öyle söyleyeyim. Ee, şurası altı, hadi beş yüz K'de fazladır da altı yüz K da altı yüz K diyelim. Ee, burası otuz çarpı on yapsak üç yüz K, üç altı. Ee, şu ikisine bir M diyelim dostlar. bir M'lik bir harcamamız var. Ee, iki buçuk da burada bir nokta üç nokta sekiz yüzlük bir harcamamız, masrafımız var şu an. Tabii kitabı, mana potunu falan filan saymadan, e, dört M'e yakın bir harcamamız var dört saatte. Yani saatte bir M harcıyoruz. Aldığımız sadece bir buz, bu bizi kurtarmaz. Yani şu an başa baş gibi bir şey, size öyle söyleyeyim. Çünkü yedi yüz elli nakit alıyorum. Ee, düşen de dört saatte bir buz çok çok az. Çok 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 az. Bu şekilde olmaz yani. Ee, dört saatte aldığımız iki tane M S'miz var. Şurada gördüğünüz bir tane busumuz var. Çok çok az attı. Ama dediğim gibi bu aralar, e, Ko gerçekten drop'u aşırı şekilde kısmış. Yani boğazına yapışmış, size öyle söyleyeyim. Yani Harpy'de de farm atıyorum, aynı şeyle karşılaşıyorum. Raven'da da aynı. Troll zaten berbat. Hani her yer aynı. Bu kadar kötü olmaması lazım. Ki zaten lichleri yavaş yavaş insanlar salıyor benim anladığım. Ben lichleri asla boş görmezdim ki K S dönerdi sürekli. Buraya maşallah kimse gelmedi, yine şeytanın kulağına kurşun. Kimse gelmedi. Belli ki drop oranları çok kısılmış yani. Bu olmaz yani. Gerçekten olmaz. Çünkü bu oyunda sadece P K yok. Veya sadece C Z yok ki C Z'nin dropları da belki bu şekildedir ama sadece P K oyun değil bu. Biz burada farm atıyoruz, eğleniyoruz, e, bir şeyler kazanıyoruz. Olmaz yani, çok kısmışlar. Bu olmaz. Öyle diyeyim. Ya da benim şanssızlığım, benim abdestsizliğim diyeceğim artık. Yani başka diyecek bir şey yok çünkü hangi slota gidiyorsam eli boş, gözü yaş geri dönüyor. Böyle dostlar dört saatlik ben çıkışımı yapmış olayım. dört saatte harcamamızı hesapladım. iki nokta sekiz yüz geniye harcadık. Ee, ortalama e, hadi beş tane Magic Hammer harcadınız deseniz bir buçuk M de orası eder dostlarım. dört M, dört buçuk M bir masrafımız var. Mana, potu, kitabı falan sayarsanız dört buçuk M bir masrafımız var. Saatte yedi yüz elli K coin atıyor. Bu üç M para eder. Bir tane M S aldık. beş buçuk M para eder. Yani buradan ortalama bir M para kazanmış olursunuz. Ha, M S'ler şans işi dediğim gibi on yedi tane M S'ye girdim. iki tane drop aldım yani. Ee, şimdi böyle olunca bir şey kazanmazsınız siz buradan. Para kazanmazsınız. Boşuna geniye yakarsınız akşama kadar. X P de atmıyor çünkü. Verdiği, e, X P de belli. E, o zaman, e, Mantıklı gelmez yani farm. Size öyle söyleyeyim. Burada farm atmak mantıklı kalmaz o zaman. Ee, kanala abone değilseniz abone olmayı, e, videolarda beğeniyorsanız e, kardeşlerim gerçekten like atarsanız, bir yorum atarsanız videolarımız gerçekten öne çıkar. Beni seven gerçekten çok arkadaşlar gelip burada da selam veren eden arkadaşlar var. Hani videoların öne çıkması adına biraz daha e, en azından e, dediğim gibi ben e, farm işini seven bir insanım ki ben farm atıyorum. Ben P K falan çok anlamam şimdi. Ben o kadar peşine düşmem. Çok P K işi benlik değil. Çok sevmem de. Ha C Z'de de gider farmımı atarım ama ben farmımı atarım. Size öyle söyleyeyim. Benim için farm güzel, eğlenceli, sohbet muhabbet güzel. Ee, en azından bu camiada bir şekilde sesimizi duyurabilirsek sıkıntılarımızı, sorunlarımızı anlatabiliriz. Şu an farmcılar burada gerçekten kıvranıyor, sıkıntı çekiyor. Ee, çoğu arkadaş makro, makro kullanan arkadaşlara tekrardan diyorum bu yoldan dönün. Makro güzel bir şey değil. Hani ben nasıl yapıyorsam ben bu şekilde yapıyorum. Siz de bu şekilde yapın. Hani keşke hiç kimse kullanmasa. Oyun bir şekilde bunu banlatsa. Ha, tabii birisi diyor ki abi o kullanıyor. Niye ben kullanmayayım? Haklısın, bir şey demem ama ben kullanmıyorum. Keşke sen de kullanmasan. Belki diğeri de kullanmaz bu şekilde. Sizlere de öyle söyleyeyim. Çünkü hileyle hiçbir oyunun bir tadı olmaz. Ben P U B G'de oynarken takip eden arkadaşlar vardı. Ben her zaman hileye karşıydım. Hileyle hiçbir şey olmaz. Oyun bize bunu vermiş. Bunu oynayacağız. Haricinde yapacağımız bir şey yok maalesef. Kendinize iyi bakın. Çok çok başınıza attım. Çok dert yandım. Belki bunu biliyorum. Ama ee, diyeceklerim bu kadar maalesef. Kendinize iyi bakın. Bay bay.